Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aragami iki oynuyoruz. Evet, Aragami ikiden ikinin ee, bugün ilk bölümüyle karşınızdayım. Tabii şu an en baştan başlamayacağım. Ee, şu an ben hikayeyi biraz oynadım. Ee, oyunun co-op kısmı da var bu arada. Arkadaşlarınızla oynan, online oynayabiliyorsunuz. Evet, oyun bildiğiniz gibi ya da bilmediğiniz gibi bir ninja oyunu. Mükemmel bir oyun bu arada. Herkese tavsiye ederim. Evet, şöyle şimdi buradan görev yapıyoruz yavaş yavaş. Ben bunları yapmışım. Şu göreve geçelim. Zorluk normalmiş. Ne diyor? Yüksek kaledeki garip çığlıklar gecenin huzurunu kaçırıyor. Nedenini öğren. Tamam, öğrenelim bakalım. Ne, neler çıkacak karşımıza şimdi. F ikiye basalım. Evet. Yani oyunda yani şöyle söyleyeyim, çatışma kısmı bir tık zor. Yani oyunda şu an baya böyle sinsi sinsi inceden inceden gitmeniz gerekiyor. Oyunu şu an tutorial'ını falan yaptım baya. Bakalım nasıl olacak. Şimdi böyle bir yerde doğduk. Oyunda süper güçlerimiz de var. Şu şekilde sol aşağıda görmüş, gördüğünüz gibi. Ninja yıldızımız falan filan. Onları birazdan göstereceğim zaten. Evet, şöyle başlayalım oyuna. Şimdi Waigami dost birini en yakındaki portala taşıyarak kurtar. Dost birimi bu portalın yanına bırak veya fırlat. Eğer bu süreçte hedef ölürse görev anında başarısız olur. Tamam. İşte şuradan ilerleyelim bakalım. Oyunda bir tık F P S drop'u yedim ama olsun. Gireceğimiz yer burası olmalı. Hadi bakalım. Şöyle V'ye basarak görüşümüze geçiyoruz. Gideceğimiz yer şu, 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 şu kısım. Konuşamıyorum ben bugün ya. Evet, şu tepedeki şerefsiz bir tık sıkıntı. Bizi görebilir. Evet. Evet, şu an çatışmaya girdim. Benim yaptığım gibi yapmayın siz. Şöyle sağ tıkla korunuyoruz. Bu aşağıda görmüş olduğunuz geber bakayım aslanım. Normalde bu şekilde çatışmak çok zor arkadaşlar. Tabii ben bunu göstermek için yaptım ama. Evet. Şimdi bunu öldürdük. Şöyle bir eğilelim. Bir tık can basalım. Yanlış ses yaptık. Dur. Tamam. Şöyle canımızı doldurduk. Evet. Şuradan ilerleyeceğiz. De şu tepedeki herif sıkıntı ya. Onu nasıl halledeceğiz? Şuradan denesek girmeye. Şu tepeden aslında bir şeyler yapabiliriz. Bak aslında bu taraftan da girebiliriz. Dur bakalım.
Tamam, çok güzel. Tepedekini öldürebiliriz aslında. Ya, öldürelim hadi. Ama oraya çıkış yok. Evet, şu şeylerimizi gösterelim size. İşte bunu attıktan sonra hemen şuna geçip bunu atacağım. Haydi bakalım, inşallah iş yapar. Ya da hiç denemesem mi? Denemeyeyim ya. Direkt ben işime gücüme döneyim. Hiç riske atmayayım. Çünkü bölümler, bölümlerin zorluğu bir tık zor. Yani normal olsa da zor. Gel bakayım aslanım sen. Kafanı keserim. Bunları taşıyabiliyoruz tabii ki. İnşallah kameranın ayarını bozmam. Evet, şöyle bir tepeye çıkalım. Olabildiğince tepeden oynamaya çalışacağım ama şurada bir yine it birisi var. Shift'e bastığımızda da şimdi şuradan oynayalım. Böyle V'ye bastığımız zaman hedefimiz gözüküyor. Düşmanların konuşmalarını dinleyeceğiz. Evet. Tamam. Şimdi oynayalım şuraya doğru yavaş yavaş. Bu adamı gizlice kesmem gerekecek. Eyvahlar olsun. Dur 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 dur. Orada biri varmış. Tamam, sıkıntı yok. Allah gördü, yeminle gördü. Kaç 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 kaç. Lan bir canım kaldı, öl artık be. Evet, şu an çok kötü bir yerde çatıştım biliyorum ama. Geliyor vallahi geliyor. Geldiği gibi bunu da keseceğim şimdi. Aha gelmedi, geldi. Abi şaka mısın? Orada işaret çıktı ya. Öl öl öl. Yeniden başlayalım, öl. Şimdi soldaki başarısızlık şeyimiz var. Bir dakika. Tamam, daha sakin oynamam gerekecek. Tamam, ben direkt hiç oralı, oralı olmayayım abi. Direkt görevime gideyim ben. Hiç umurumda değil onlar. Şöyle şu taraftan ilerleyeyim. Arkadan mı arkadan oynamaya gerek yok. O adam buraya geliyor mu buraya kadar? Gelmiyor. Oraya orada duruyor.
Gel bakayım sen şöyle. Şunu alalım. Şu tepedeki beni görür diye korkuyorum. Nereden gördün ya? Nereden gördün ya? Abi çok kötü oynuyorum bugün ya. Çok kötü, aşırı kötü oynuyorum. Bugün çok kötüyüm. Geliyor, yeminle geliyordur. Görmedi, görmedi, görme beni.
Moshimi deno.
Aynen, çok tuhaf. Evet, şu it tehlikeli tabii ki. Dur bakayım.
Hmm.
Yetişmiyor. Eyvah, bu da geldi. Yapma. Dur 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 dur. Bu da geldi. Evet, şöyle bir fısıltı yaparak yapalım mı fısıltı? Yapmayalım hiç, boş ver. Yapalım hadi. Öldürmüş olalım. Böyle fısıltı yapıyoruz ve
Kirhonu itatarkoto.
buraya gelecek o it. Aynen, gel bakayım. Sen de yap şu içeri. Süper. Evet. Buraya kadar geldik. Burada biri var mı? Yok. Girelim. Hedefimiz nerede? Şurada. Lan! Neyse o üstteki... Evet. Burada bir itler varmış. Tamam tamam tamam. Da bunları nasıl atlatırım, atlatacağım. Böyle fısıltı yapsak. Hadi gelin yanıma doğru. Uzaktan bakmayın lütfen. Dur bakalım. Dur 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 dur. Bir tık yanlış yerden mi girdik acaba? Hala bakıyorlar orada ya. Ne yapacağız? Başka yol denemem lazım. Başka yerden gireceğim de şu adam çok sıkıntı ya. Şu tepeye çıkacağım. Şuraya tepeye çıkalım. Görecek yapma. Görecek. Görme beni. Şu adamın tepesine atlayalım abi.
Yat yere. Taşımamıza gerek yok. Güzel, güzel, güzel. İçeride iki kişi var ve onlar konuşuyor. Birini şöyle yanıma çekip de öldürebilirsem. Diğerine bakarım zaten. Evet, gel aslanım sen gel.
Hmm.
Gel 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 gel. Lan gelsene, nereye gidiyorsun? Şurada biri, aynen bunların olduğu yere geldik şu an. Ne yapacağım? Ha, bunları dinleyeceğim. Dinleyelim.
Ugh, Watasu overu no naboroga. Hina Takeo kaine shota.
Evet, zaten duymuş.
Barato. Deri nini mani soroka.
Şimdi hedefi kurtaracağız. Hedefimiz nerede? İleride. Şöyle gidelim bakalım. Evet, ilk şeyi sıkıntılı yaptık biraz ama hedef neredeymiş? Şu ileride, tamam. Şunun bir ağzına sıçalım seriden. De oradaki it buraya bakıyordur. Dönmez değil mi arkasını? Dönmez. Şu da artık bir arkasını dönüp ilerlese. Aynen. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. De bu, bunu öldüremiyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Öldürmesek de olur. Şunu öldürelim. Hadi bakalım. Sen şurada dur. Neredeymiş? Şurada. Yandaki evde. Şunu da öldüreceğiz az sonra. De şu tepedeki burayı görmez değil mi? İlerideki. Görmedi. Güzel. Güzel, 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 güzel. Çok güzel. Lan. Tamam. Şu tarafa gireceğiz. Tepesine çıkalım. Allah. Tamam. Güzel. Dikkatlerini dağıttık. Aynen. Bulursun kardeşim. Bulursun. Evet. Çıkma, çıkmak istediğim yer burasıydı. Şimdi biz kimi kurtaracağız? Şunu kurtaracağız.
<laughs> Evet, buraya bakan biri yok. Gel aslanım sen. Gel. Tamam, şimdi bunu nereye götüreceğim ben? Geldiğim yere değil mi? Portala taşı, portala doğru götüreceğim. Götürürken ölürsem G G well played. En iyisi şunları öldürerek gidelim. Sen şurada bir dur iki dakika. Evet, gelin bakalım biriniz. Yanıma. Yanıma doğru, yanıma doğru. Aynen.
Mitatare kokyo.
Gördü. İkisi de geldi ya. Allah'ım delireceğim ben. İkisi de geldi. Arkadaşlar öldük galiba buraya kadar. Tamam, süper, süper hareket yaptım şu an. Süper hareket yaptım. Şu an var ya, mükemmel hareket yaptım. Ama beni gördü. Buna da at. Öldür şunu. Süperiz. Süperiz. Mükemmeliz abi. Mükemmeliz ya. Hemen bir can basalım. Hemen bir can. Tamam. Arkadaşlar şu an mükemmel bir hareket yaptık. Evet, bunu geldiğimiz portala doğru götüreceğiz şimdi yavaş yavaş. Şimdi geldiğim yoldan götürürsem o gavat beni görür. O yüzden burada biri var mı? Yok. Şurada enayi var. Şuradan çıkın çıkılıyor olsun ne olur. Yukarı çıkılıyor. Yukarıdan da başka bir yere gidiliyor. Dur bakalım. Şunu yanıma çağırabilir miyim? Bu arada o, o şansı bir daha yakalayamam. Gel bakalım. Evet, süper. Abi tek dileğim şu gavatın beni görmemesi ya. Dur, o arkasını döneceği zaman gitmeye çalışacağım. Arkasını da dönmüyor ki. Bak direkt buraya bakıyor, bak görüyor musun? Dön arkana. Aynen öyle. Tamam, artık kaçabiliriz. Şurada da var ama. Neyse.
Abi çok zordur. Arkanı dönecek misin? İnşallah döner. Dönmüyor I Q ya, dönmüyor. Görme, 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 görme. Ha, evet. Arkadaşlar mükemmel bir hamleyle rehinemizi kurtardık. Rehine mi diyelim artık, başka birisi mi diyelim. Portala götürdük, götürdük ve bırakacak mıyız? Aynen öyle. Oh! Orada iki kişi başıma toplandı diye dedim öldüm ya. Direkt öldüm. Ama o sersemletme şeyleri. Bu arada attığım şeylerin ne olduğunu bilmeyenler varsa adama attığım zaman beni kovaladıklarını unutuyorlar yani. Direkt böyle nasıl diyeyim, beyinlerini siliyor gibi düşünün. Beni kovaladıklarını direkt unutuyorlar. Evet, oyun bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir dakika. Ee, geldik. Şimdi Sanzu ile konuş diyor. Böyle her geldiğimizde Sanzu buranın başkanı sanırım. Şöyle. Yok, başkanı değil. Şu kadın ama aynen öyle.
Sumire.
Seni o kadar uzun zamandır arıyorum ki ne kadar mutluyum bir bilsen. Gün geçtikçe zihnim paramparça hissediyorum ve ustamın bana verdiği emirler kafamı daha da karıştırıyor.
Sana.
Aynen öyle. Sanzu'yla da konuştuk. Hadi şununla da konuşalım, videomuzu bitirelim.
ああ、隠れ、うん、ガル ワリ。
Harika bir iş çıkardın savaşçı. Tabii oğlum, ne sandın? Şimdi de senden bir şey isteyeceğim. Samurai Akademi'nin evinde tutuyormuş.
シュメレド。
Tamam. Onu da diğer bölümlerde yaparız. Dediğim gibi daha fazla Aragami istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ve yorum atmayı unutmayın. Şu oyunda da şöyle bir market var. Bunu da göstereyim. Buradan şunları yenileyebiliyoruz. Hatta yenileyelim gelmişken. Ekipman. Aynen. Şunlardan alalım abi. Ninja yıldızlarımızı da yeniledik. Şu tepede de ee, bunlarla da bir şeyler alabiliyoruz. Neymiş? Onayla yüz elliymiş. Bak güzel sıra aslında. Bunu alabiliriz. Evet, diğer bölümde arkadaşlar hepsini halledeceğim bunların. İzlediğiniz için te- çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.